Evet, selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün yeni bir videoyla, yeni bir yeni bir tarz videoyla karşınızdayız. Ben Yunus bu arada. Bugün Wolf Team'deyiz. Bakalım bir girelim oynayalım dedik. Ya çekmek istiyordum ne zamandır da. Wolf Team'de bazı sıkıntılar oluyordu. Videoyu alamıyordum. Aldıktan sonra belli bir yerde kesiliyordu ki bu da kesilirse zaten daha kesinlikle Wolf Team videosu atmayacağım. Şöyle hemen ses ayarlarını bir yapalım. Arkadaşlar çar sıfır, herhangi bir nakit bir şey yok. Bu hesaba yani Wolf Team'e sadece böyle hani enerjim yüksek olduğunda böyle sövmek istediğimde gireceğim. Çünkü gerçekten bu oyunu oynarken çok küfür ediyorum. Oyunda profum amına koyayım. on yıldır oynuyorum. <laughs> Yok öyle bir şey ya. Yok öyle bir şey amına koyayım. Nereden baksan şurada bir dört ya da beş aydır oynuyorum belki. Hemen bir tane girişe girelim. Hediye kutusundan birkaç bir şey çıktı. Onları kullan kullandım. Amına Amına koyayım, bok var, hemen gel vur. Bok var amına koyayım çocuğun. Amına koyayım bizdenmiş lan. Şimdi şuradan gidip şuradan gidip onu vurmaya çalışacağım arkadaşlar. Amına koyduğumun çocuğunun yirmi bir canı kaldı. Nasıl ölmedi ya? Anlamıyorum. Anasını siktim veletlerini. Kim bu silah ne lan öyle? Aha tamam. Tamam abi. Tamam abi. Çık çatıya şimdi. Ananın kahpenin çocuğu nasıl yüz otuz yedi canı kaldı senin ya. Neyse direkt dal abi sen bunlara ya. Biz gene buradan dalalım abi. Amına koyayım nasıl vuruyor ya. Aha komutan olduk. Şimdi başlayalım arkadaşlar. Ha yerden ultimate aldık mı bu iş biter. Amına koyayım ne zaman hemen götüm kalktı. Hemen götüm kalktı. Şunu alacağım abi.
Mavi takım önde.
Amına kodumun çocuğu nereden geldin sen ya? üçe altı iğrenç gidiyoruz şu an. Abi al şöyle. Sen bir... Amına koyayım nasıl? Anasını sikim sövmekten var ayar oldum ha. Ya zaten söveyim diye giriyorum buraya amına koyayım. Amına kodumun çocuğu var ya. Hissettim var ya onun oradan beni böyle dürbünlü bir silahla indireceğini hissettim amına koyayım. Ya neyse amına koyayım, oyun zerre sikimde değil zaten. Buraya muhabbet için girdim. Şöyle bir iki tanesini alıp muhabbetin zevkini arttırabilsem. Onun için uğraşıyorum da. Bu ne lan? Oy. Oy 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 oy. Amına koyayım bizden. Benim benim anama var ya, ötekilerden sandım amına koyayım dedim, tam beynine vereyim onu dedim, dur dedim. Öyle dedim sikeyim onu dedim de ama elimdeki silahın da mermisi mi? Gırtlağım ağrıyor ya. Amına koyayım sanki var ya. Abi ne kadar mermi varsa boşalttım ya. Ama silah güzel. Demek ki bununmuş o silah. Aynen. Şöyle bir arkadaşlar şeyi eşit yapayım. Ölmeyi öldürmeyi eşit yapayım. Sonra muhabbetimize döneriz. Amına kodumun karısı ya. O Zahit'i alabilir miyim? O Zahit'i bir şekilde alır mıyım? Amına kodumun çocuğu, orospu çocuğu. Senin var ya ananın amına maytap sokayım sikeyim amına koyayım ya. Amına kodumun veledi ya. Bu ne? Ana bu silahtan kalmış mı lan? Piç ya. O silahtan kalmış mı lan? İlk Wolf Team oynadığım zamanların silahı. Dur dur alayım onu dur. Vallahi ilk oynadım. Ha, çek. Amına birini sikerim şimdi ha. Bu ne lan? Lan bir oğlum bir çekil. Amını sikeceğim şimdi ha. O. Ona iyi vurdum ama. Ona iyi vurdum ama.
Ya video almayacaktım bugün normalde. Amına koyayım bir girdim. Bir baktım. Fan olduğum bir sayfanın, YouTuber'ın. Gerçi o babanın ki, kim fanı değil ya. O adamın fanı olmayanı var ya, göt deliğinden sikeyim amına koyayım ya. Az çok zaten videonun içeriğinden anlamışsınızdır. Son en sonunda videoyu hani kimden ilham alarak yaptığımı söyleyeceğim. Hani adam ya tekrar bunu deyince anlamışsınızdır. Adam amını s- Hackers nedir amına koyayım ya? Hackers nedir ya? Ananın amına I P adresiyle saldırayım. Orospu çocuk. Ananı sikeyim. Böyle var ya, sinirlenince oynayamıyorum ben ya. Amına bak hackers. Hackers. Ananın amı hackers. Ananın amına böyle bu fora yarrağını tepeleyip tepeleyip sokacağım. Amına kodumun çocuğu el vericiye. Videonun başını şey mi yapsam? Wolf Team'de nasıl ölünür? Neyse arkadaşlar ben bu odayı değiştireyim. Amına koyayım adamların elinde full el veri şey el verici diyorum. Ultimate lan. Oyun bedava dağıttı da bana piçlik mi yaptı vermedi amına koyduğumun oyunu ya. Bu nedir amına koyayım hepsinde. Ultimate, hepsinde ultimate. Şuna bak dokuz on dokuz gidiyoruz amına koyayım. Tamam oyunu siklemeyeceğiz dedik de. Amına koyayım. Aha alır mıyım? Abi bu silahı sevdim işte. Şu silahla bakalım yerden bir şeyler toplar mıyız? Ananın bacının amına koyayım ya. Ananın bacının amına koyayım ya. Şuradan bir tanesini indirip ganimetine çöksem fena olmaz aslında. Amına kodumun çocuğu ya. Neyse arkadaşlar şu ayar oldum amına koyayım ya. Dedim iki dakika video çekeyim, yine sinirlendim amına koyayım. iki dakika şu skoru bir düzelteyim de öyle çıkayım oradan. Ya en azından eşit yapayım amına kodumun skoruna. Orospu çocuğu ya, ne var elinde oğlum? Ultimate var amına koyayım. Tabii ki de şey yapacak ya. Bakayım mı? Natural matem o ne lan? Amına koyayım. Çekil. Çekil ultimate benim sikerim ağzını yüzüne. Amına kodumun bebesi ya. Amına koyacağım artık ha. Amına kodumun tövbe yarabbi. Amına adamlara bak lan. Resmen adamlar sabit gösteriyor benim şey ya. Alır mıyım lan onu? Gerçi elimdeki silahla aynı amına koyayım.
Abi oğlum saklana saklana gidip kafalarına çökeceğim artık. Yapacak bir şey yok başka. Amına kodumun çocuğu öbür taraftan çıkarsın diye bekledim ya. I am pro yapmış bir de pezevenk. Babasından para alıyor bunlar. Baba diyor, baba diyor, bana diyor para ver baba diyor, beni diyor arkadaşlarım sikecekler diyor yoksa diyor. Amına koyayım. Gidiyor babasına yalvarıyor, yakarıyor. Baba diyor para ver diyor, işte diyor öğretmen diyor para getirmeyin diyor, götüne job sokacak diyor. Alıyor babasından parayı. Sonra gidiyor oyuna yatırıyor amına koyayım. Arkadaşlar böyle videoların öyle amına koyayım geber Wolf Team'de ve sikik sikik Wolf Team oyna diyorsanız amına koyayım alacağım silah attım ya. Senin ananın amcına bu fela sokayım hackers bak. Küfür yazacağım şimdi amına oyun bana atıyor sana. Bu dördüncü mü beşinci çarmı ne? Kaybetti sen amına koyayım. on beşe yirmi yedi arkadaşlar. Neyse amına koyayım. Oyuna girer girmez çıldırdım. Gerçi adam dokuz on dokuz amına. Gerçi onun da arasında on fark var. Ya içmeyeceğim diyorum sigarayı, içmeyeceğim diyorum. Amına koyayım bu oyuna ne zaman girsem sigara içiyorum. Ya ben üçüncü olursam adamlar ne yapsın? Şöyle çıkalım abi. Ne lan bu? Gereken öldürme sayısına ulaştın. Gereken ödülün hediye kutusunu kontrol et. Hediye kutusu ne, neymiş? Ne olmuş? Aha. Diriliş geldi. Geç abi hemen. Amına koyayım bak kendiniz de gördünüz sonra bana demeyin. Yok amına koyup geldi. Sen göremedin. Amına kodum. Bunun kurdu nasılmış? Çok merak ettim. Hiç. Of tamam abi tamam. Başka şeye gerek var mı amına koyayım? Diriliş gelmiş ya. Mavi de değil mi diriliş? Ulan bir de şöyle ultimate çıkarsam var ya. Aynen mavide diriliş var. Gir abi ya. Arkadaşlar az odalı yerlere gireceğim. Hani az, az odalı yerlere gireceğim. Amına koyayım Türkçeyi Türkçemi Türkçeyi siktim resmen. Mavi değil değil mi lan? İnşallah mavi değil amına koyayım. Adam ya. Amına koyayım şimdi var ya. Oyunun zevki şimdi çıkar işte. Gerçi bunda da takla yok amına koyayım.
Takla yok, ekipman yok amına koyayım. Git e dirilişle adam alacağım amına koyayım derim. Adam bir canla beni P X'le alır amına koyayım işte. O ne biçim silahtır amına koyayım. Piç, Pix'ler gibi. Evet arkadaşlar, bugün Pix'in mekanındayız. Pix geldi. Pix geldi, Pix gittik amına koyayım. Evet, evet. Amına koyayım o K sekiz K S geldi. Amına koyayım ya. Lan pençe yerine keşke şey mi taksaydık ya? Sen nasıl öldün amına koyayım ben dokunmadan ya? Gireyim mi lan ben senin içine? Amınızı dininizi. Gelmişinizi geçmişinizi sikerim abi. Ya abi. Ananı sikeyim. Vay amına koyayım, ben onu bizden sandım lan. Adamın direkt üstüne yürüdüm, yok böyle bir şey ya. Neyse, dirilişi de mahvetmeyelim amına koyayım. Adam oyuna bir girdi, diriliş vurmuyor, öldürmüyor. Niye? Amına koyayım, taklanmadı mı? Vay oğlum ben var ya. Şuradan gireceğim. Gene bildiğim gibi standart yolumla gideceğim abi. Abi gel lan. Sen. Bak şimdi. Sen ne yapıyorsun amına koyayım orada? Amına koyayım şurada elimde bir tane ultimate olacak var ya.
Ananı sikeyim ya. Ama elinde ultimate var amına koyayım. Adam gördüğü gibi indiriyor zaten. Başka bir şey gerek yok ki. Gördüğü gibi indiriyor adam. Amına koyayım lan. Amına koyayım lan. Yok abi yok. Nakitsiz oynanmıyor gerçekten. Hani bir bu oyun için geçerli olan bir şey değil bu. Böyle online oyunlar nakitsiz. Ha, zevkli oluyor bir yandan ya. Bir yandan zevkli oluyor da amına koyayım oyunu. İşte neyse, bu orospu çocukları babalarından para istiyorlar. Baba baba diyor. Vermezsen diyor öğretmen diyor bizi sikecekmiş baba diyor. Alıyor babasından parayı amına koyayım. Diyor hadi kanki Wolfteam'e nakit çekeceğim. E döşe ultimate. Döşe onu bunu sonra amına koyayım. Sonra ne prof oyuncuyum amına koyayım. Bir giriyorum elli kişi alıyorum amına. Ya alacaksın tabii amına koyayım çocuk. Yine elinde ne vardı o bu silahı sevdim amına. İyi amına koyayım. Bunda bari altıya beş gittik yani. Bunda bari altıya beş gittik amına koyayım. Öyle arkadaşlar. Böyle ufak bir kısa bir video çekmek istedim. Videoda pek, pek fazla konuşamadık. Küfür etmekten. Ya şeyi açıklayayım da. Sonra demeyin özenti misin amına koyayım. Bu video Jatna, Jatebaba izlendikten sonra çekilmiştir. Haberiniz olsun yani. Buradan Jate'ye çok çok selam. Jate iyi sövüyor. Bu videoda zaten Jate'yi taklit ettik. Az çok anlamışsınızdır. Tabi onun kadar yaratıcı küfredemesek de. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Ya amına koyayım, abone olun. Abone olun da biraz genişleyelim biliyor musunuz? Bir aile olalım. Daha çok böyle diğer YouTuber'ların taklitlerinin gelmesini istiyorsanız beğenin, yorum atın, abone olun. Görüşürüz arkadaşlar. Hadi Allah'a emanet.